Sana çay getirdim. Seversin yani.
Teşekkür ederim. Bu ne?
Çay yani sen kahve sevmiyorsun, istemiyorsun. Ben de sana çay getirdim.
Sallama bu.
Ee?
Bak uşağım, biz Karadenizliyiz. Her şeyi sallarız, çayı demleriz. Bakalım cüzdan tamam. Anahtar burada. Böbrekler de yerinde.
<laughs>
Uşağım, sen benden mi hoşlanıyorsun?
Yani
Yaptığım en kötü esprilere bile gülüyorsun. Ya bir de böyle beni sürekli eve falan bırakıyorsun. Sen kendin gidemeyecek.
ya öyle birden söylenir mi ya? Ben sürpriz yapacaktım, bir şeyler hazırlayacaktım, söyleyecektim sana.
Biz de böyle. Yani cevap ver bakayım, sen benden mi hoşlanıyorsun?
Evet.
Tamam hadi görüşürüz. Ben bunu bir düşüneceğim.
Geç kaldım ya. Ne oluyor ya? Geç kaldım diye kızdın değil mi?
Çok.
Ya bir trip falan atsaydın, ne bu meteor falan düşecek yani.
Ben trip atmam. Şimşek atarım. Aha uşaklar coşmuş. Sen beni bekleme istersen git. Ay.
Ya bir insan üç saat horon teper mi ya?
Ay. Bir su içeyim gideceğim yine. Allah Allah.
Ne oldu?
Anlamadım ki yine bir şey oldu.
Aha şey olmuştur bak ben hemen halledeyim şuradan.
Ay yok canım, ben hallederim bir şekilde.
Yok yok bak şey...
Ya tamam ben hallederim. Şu dolabı sırtlasana bir be. Aa dur. Efendim?
Ha, alo ne yapıyorsun?
Ne yapayım, evi taşıyorum.
Ev mi taşıyorsun ya? Ben yardıma geleyim hemen.
Yok yok hallediyorum ben.
Nasıl hallediyorsun?
Tamam hadi. Hadi. Ha ben yarın hastaneye gideceğim.
Aa ben de geleyim mi?
Ay yok canım, ne gerek var?
Ya sen niye böylesin?
Oğlum benim anam sırtında elli kilo fındık sepetiyle dağa tırmanırdı. Yani bir kere olsun soluk kesip babamdan yardım istediğini görmedim. Böyleyiz.
Üşüdüm ya. Arkadaş, Peninsula Ece'ler böyle Fransızca kursuna, dans kursuna giderler. Bizimkisi getire getire yaylaya getirdi beni. Artı burası ne biçim bir yayla be? Ne yapıyorsun ya?
Korkma ya korkma. Şimdi gerçek silah değil bu, kuru sıkı.
Ee?
Ya böyle yaylaya çıktığın zaman böyle iki el ateş ediyorsun, burada olduğunu anlıyorlar. Önlem yani.
Çok güzel önlem, tebrik ediyorum sizi.
Güzeldir.
Hadi bakalım. İç bakalım.
Ya tamam sen git, ben iyileşirim.
İç iç ısırgan otu çorbası yaptım.
Yok ısırgan otu çorbası ne? İstemiyorum içmek.
Ya iç vitamin.
Ya içmeyeceğim.
Ya şimdi al.
Ya bu ne, bu ne çorbası? Isırgan çorbası mı olur zaten ya? Böyle tatlı matlı yok mu pasta falan? Böyle canım tatlı çekiyor benim.
Pasta.
Evet.
Üfle.
Ya ben sana bunu söylediğime inanamıyorum ama. Biz şimdi neyiz? Ya ben hiçbir şey anlamıyorum. Sen bana bir kere bile seni seviyorum demedin.
Anlamadın mı hiç?
Nasıl anlayayım ya? Ben sana bir kere seni seviyorum dedim. Sen de bana o konuyu ben düşüneceğim dedin ya.
Ya tamam de- demedim ama yani sonuçta yaptım. Önüne şimşek attım. Yaylaya çıkardım.
Yaylaya çıkardın. Bu ne zamandan beri bir sevgi gösterisi?
Bak uşağım, ben Karadeniz kızıyım. Tez küser tez barışım. Bir anım bir anımı tutmaz. Yamacım da inadım da diktir. Gururum yüksek dağlardır. Yani kendi denizimde sırıtmam tamam ama başka denizde göze batarım. Sen bunlara var mısın?
Varım.
Ee, seni...
Evet.
Seni...
Sonrası önemli bak seni...
Sen bana şuradan bir çay söyler misin? Ama sallama olmasın.
Costa bize bir çay. Sallama değil ama, tamam.